Bakın ne yazıyor? Spina üzerindeki anıtlar diyor. Spina üzerindeki anıtlar. Hemen şöyle takdim edeyim ben size. Şimdi Spina ne biliyor musunuz? Sultanahmet Meydanı dediğimiz meydan bugünkü parkın olduğu yer ama orası U şeklinde bir hipodrom alanıydı. U şeklinde bir hipodrom. Bu U'nun yuvarlak kavisli kısmına spendon diyoruz. Hani Marmara Rektörlük binası var ya, onun önünden böyle kum kapıya doğru inen bir yokuş vardır. Tam o gördüğünüz bölge. Evet burası. Ne anlatıyorum ki? Tam burada anlatıyor zaten her şeyi. Süper. Bakın o gördüğümüz Sarayburnu bölgesi, hipodrom. Bakın hipodromun spendon kısmı burası işte. Spendon. Spina'da burada bulunan dümdüz bir duvar, duvarın üzerinde de anıtlar var. Biz bunlara Spina anıtları diyoruz. Atlar bunların etrafında koşturuyorlar. Yani İstanbul'un fetih döneminde çizilmiş bir gravürdür bu. Dikili taşı hatırladınız mı? Mısır'dan getirilen hala duruyor. Bakın Sultanahmet Meydanı. Aslında o Spina duvarı şu an toprağın altında duruyor. Kazsak çıkarırız. Anıtların temelleri yerden biliyorsunuz bir 3-4 metre aşağıda duruyor. Gördüğünüz gibi. Yani o hipodrom meydanındaki o anıtlar Roma anıtlarında sergilenmiş. Heykeller, meykeller, bahsettiğimiz Spendon. Tabii ortada ne vardı? Bir de yılanlı taşımız vardı bizim. Yılanlı taşı biz 16. yüzyıl Hünernamesi'nde Sultanahmet Meydanı'ndaki geçit törenlerinde görüyoruz bakın. Yılanları görüyor musunuz? Örme taş burada, yılanlı taş burada, dikili taş nerede kaldı? O bu tarafta kaldı. O burada kaldı. Yani burada net bir şekilde yılan taşı görüyoruz. Neydi peki bu yılanlı taş? Onu da bir konuşalım. Hemen şu tarafa doğru geçelim. Yine anıtımızın oraya. İlk çağda 22 Grek şehir devleti Persleri yenmişlerdi. Ve yılanın her bir büklümünde o şehir devletlerinin isimleri yazmaktaydı. Yendikleri Pers askerlerinin silahlarını, ok uçları, mızraklarını erittiler, metalik parçaları ve bu anıtı yaptılar. 3 yılan birbirine dolanmış, kafaları dışarıya doğru bakıyordu. Üzerinde altın bir sahan vardı. Altın sahan ve bu bir fıskiyeydi. Bu altın sahana ne oldu? Bunu Latin istilasında Katolik Avrupalı hırsızlar çaldılar. Peki yılan kafalara ne oldu? Bugün yılan kafaları da yok, bu vaziyette duruyor. İki rivayet var. Rivayetin birincisi işte yıldırım düştü. Yıldırım çarpmasıyla kafalar koptu deniliyor. İkinci rivayette bu meydanda Osmanlı'da biliyorsunuz bir takım Yeniçeri darbeleri oldu. Kabakçı Mustafa, Vakayı Vakvakiye, Patrona Halil. Bu Yeniçeri darbelerinde güç gösterisi yapmak isteyen Yeniçeriler yılan kafalarını kırdı deniliyor. Ne olduysa oldu, bu kafalar yok. Peki sonra bu kafalara ne oldu? İngilizler 1920'de İstanbul'u işgal ettiklerinde Sultanahmet'te kaçak kazı yaparken bu yılanlardan bir tanesinin çenesini, alt kısmını, ağzının alt kısmını buldular. British Museum'da sergileniyor şu an. Çalıp götürdüler. Ve sonra Adnan Menderes döneminde 1955'lerde Sultanahmet'te parkta çalışma yapılırken bizimkiler de yılanın o çenesinin üst kısmını, bakın bunu buldular. Hemen gösterelim. Evet, işte bu. Ve o kadar güzel duruyor ki. Yani bu gördüğünüz yılan kafası, Büyük İskender'i gördü desem bana inanır mısınız? Aristo'yu gördü desem bana inanır mısınız? Evet, gördüm. Çünkü Aristo hocaydı, Büyük İskender onun talebesiydi. Yunanistan Delphi Apollon Tapınağı'nda talebeydi, koşturuyordu. Bu gördüğünüz anıt ilk yapıldığında Delphi Apollon Tapınağı'na dikildi. Büyük İskender bunun etrafında oynadı, Aristo ders verdi. Ve sonra getirildi. Bugün Sultanahmet Meydanı'nda duruyor ve bulunan yılan kafası da burada Arkeoloji Müzesi'nde duruyor. Bunu görmek için yapacağınız tek şey İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne gelmek. Teşekkür ederiz. Hadi devam edelim.